Rüyada çiş damlaları görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çiş damlaları görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çiş damlaları görmek. Çiş damlaları rüyada görülen sidik damlaları borçlu kimsenin aldigi malinin takside baglanmasına delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.